Aydın Akyürek, Gaziantep Güneş Gazetesi. Fatma Şahin'in imajı. Gaziantep gastronomi dalında UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na girdi. UNESCO 33 ülkeden 47 kenti Yaratıcı Şehirler Ağı'na aldı. Gaziantep'te UNESCO'nun aldığı kararla bu alanda Türkiye'nin öncü şehir olma özelliğini kazandı. Buraya kadar her şey güzel. Peki daha önceki başvurular neden başarısız oldu? Buraya nasıl gelindi ve bundan sonra neler yapılmalı? UNESCO'ya bence biraz da imaj penceresinden bakmalıyız. Özellikle şunu ifade etmeliyim ki ben UNESCO başarısından çok kentin imajı adına büyük bir sevinç duydum. UNESCO'ya katılan birçok ülke daha düne kadar Gaziantep'i gidilmesi tehlikeli iller arasında gösteriyordu. IŞİD, Suriye Savaşı ve terörle örtülmeye çalışan imajımız elbette endişe vericiydi. Kent olarak imaj konusunda kara kara düşünürken UNESCO'dan aldığımız haber Gaziantep'i basın yayın organlarında tehlikeli kentler arasında gösteren ülkelere tokat gibi bir cevap olmuştur. Aslına bakarsanız burada iğneyi kendimize batırmamız gerekiyor. Demek ki bugüne kadar sanayi endeksli bir imajla kentin bütünü açısından bir imaj oluşturamamışız. Mutfağımızı, kültürümüzü ihmal etmişiz yıllarca. Gaziantep dünya üzerinde ilk çağlara dayanan tarihiyle son derece kıdemli bir şehirdir. Tunç devrinden bu yana Hititler, Mısırlılar, Medler, Asurlular, Persler, Makedonlar, Komegeneler ve daha birçok medeniyeti ağırlamıştır. Bu medeniyetlerdeki kültürel çeşitlilik Antep'in mutfağına da yansımıştır. 200'ün üzerinde yemek çeşidini barındıran Gaziantep mutfağı, yemek çeşitlerindeki zenginliği dışında kurutulmuş gıdalar ve baharat çeşitliliğiyle de tam bir mutfak şehridir. Türkiye genelinde birçok restoran pek çok malzemeyi Gaziantep şehrinden temin eder. Ayrıca Türkiye'nin ilk mutfak müzesi Antep Şahinbey'de bulunmaktadır. Gastronomi adına kentin elinde bulunan bu mirasın taçlandırılması gerekiyordu. Geçmişte birçok kurum bu alanda önemli çalışmalar yaptı. Ancak UNESCO bu çalışmaları, daha doğrusu sunumu ve raporlamayı yeterli görmedi. Kısacası mutfağımızı pazarlamada lezzetli görülmedik o dönem. Hani tecrübe, deneyim diyoruz ya, işte böyle uluslararası organizasyonlarda bu iki özelliğe daha çok ihtiyaç duyuluyor. UNESCO başvuru hazırlığı yapıldığında herkes kulislerde Asım Güzelbey'in başaramadığını Fatma Şahin başarabilir mi sorusuna cevap arıyordu. Aslında bu, bakan başkan olarak anılan Fatma Şahin için önemli bir fırsattı. Ya Fatma Şahin kent için büyük şans diyenleri ya da belediyeciliği yapamıyor diyenleri sevindirecekti. Bu tür organizasyonlarda başarılı olmak için lobiniz de güçlü olmalı.
Uluslararası arenanın havasını iyi teneffüs etmeniz şart. Fatma Hanım bu açıdan 1-0 önde başladı. Daha önce Uluslararası İşte Kadın Konferansı, Uluslararası Yerel Yönetimlerde Kadın Şurası ve Uluslararası Kadın Hakları Zirvesi gibi birçok uluslararası organizasyonlara katılan Şahin, UNESCO ile raporlama ve sunum konusunda adeta bakanlıktaki başarısını hatırlattı tecrübesini tartışanlara. Şu bir gerçek ki kariyerinizde ilkler ve enlerle tanışmak güzeldir. Bölgenin ilk kadın milletvekili, ilk kadın bakanı ve ilk büyükşehir belediye başkanı olmak iyi hoş ama bunların içerisini doldurmak biraz beceri ve yetenek ister. Fatma Şahin bana göre UNESCO ile çevresinde akıl satmaya çalışan tüm kesimlerin acaba tabularını yıkmış ve Gaziantep'i uçurumun kenarından kurtarmıştır. Bu sayede dünya genelinde terör algısıyla çizilen imajımız tekrar kendine gelmiş, tarih ve kültür şehri olarak kabustan uyanmıştır. Peki bundan sonra ne yapmalı? Yeniden kabus görmemek için sadece mutfak açısından değil, tüm değerlerimizi iyi tanıtmalı ve dünyaya iyi raporlamalıyız. Elimizde bakanlık yapmış, uluslararası tecrübesi olan bir belediye başkanı var. Onun imaj bakışı UNESCO'yu getirdi. Öyleyse kısır döngüleri bırakıp kent için çalışan herkesin yanında olalım. Birlik, beraberlik imajı inşa edilirse işte o vakit bu kentte bir daha imaj kabusu görmeyiz.